Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karalahana sarması yapacağız. Şu şekilde dereotum var. Onu güzelce doğruyorum. Ben buzluktan çıkardım. Ondan dolayı bu şekilde gözüküyor. Şöyle biraz da maydanozum var. Onu da ince ince doğruyorum. İki diş kadar sarımsağım var. Onu da şu şekilde doğruyorum. Bir tane soğanım var. Onu da ince ince kıyacağım. Şöyle karıştırma kabıma biraz yağ aldım. Islamış olduğum kırık pirincim vardı. Onu da ekliyorum. Şöyle biraz da kıymam var. Onu da içerisine ekliyorum. Doğramış olduğum malzemelerimi de koyuyorum ve güzelce karıştıracağım. Baharat olarak da ben kimyon, karabiber, tuz kullandım. Biraz da nanem var. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kırmızı toz biberim var. Onu da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Karalahanalarımı şöyle aldım. Ayıklamıştım yaprak olarak. Üzerine sıcak suya koyuyorum. Güzelce haşlıyorum.
Şu şekilde lahanamı güzelce haşladım. İç harcımdan şöyle yanına doğru koyuyorum ve güzelce sarmaya başlıyorum. Şöyle sarmam için sos hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı kadar domates salçam var. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir bardak kadar sıcak su ilave ediyorum. Güzelce bir karıştıracağım. Şöyle güzelce tencereme dizdikten sonra bir kepçe kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Hazırlamış olduğum sosumu da üzerine ilave ediyorum. Ocağın altını kısıyorum ve güzelce pişiriyorum.
Şöyle arkadaşlar, yanına yoğurdumu da aldım. Şu şekilde pişti. Sizler de gayet kolaylıkla yapabilirsiniz. Mutlaka denenmeli bir tarif. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.